Sağlığı ve mutluluğu yerindedir diyeceğim ama kimsede mutluluk kalmadı resmen. Bu adamların en son attığı fitil uçlarıyla beraber herkes büyük bir şekilde likidasyona uğradı. İster istemez market yaklaşık bir saat içerisinde bir nokta beş milyar dolarlık bir parayı buhar ettiler arkadaşlar. Yani bu markete olan umudumuzu, sevincimizi adamlar ister istemez beş dakika sonra kırıyor. Neyse arkadaşlar, geçmiş olsun. Likidasyona uğrayanlara geçmiş olsun. Umarım e, vadeli işlem yapan arkadaşlara çok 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 geçmiş olsun. Hadi yine spot bir türlü toplanıyor da ama vadeli işlemlerde biliyorsunuz çift yönlü işlem yüzünden e, kaybediyorsunuz. Ya likidasyona uğruyorsunuz ya stoplarınız patlıyor. E, bir yerden bir daha da telafi edemiyorsunuz. Sevgili arkadaşlar, ya ben de zarar ettim. Benim yirmi bin dolarlık sepetim anlık olarak bakın şu an on yedi bin altı yüze gelmiş. Ben bu sepeti bin dolardan başladım yapmaya. Profildeki linkten, Telegram'dan veyahut da açıklamalardaki linkten zaten Telegram'dan sepete bakabilirsiniz. bin dolarlık sepette öyle böyle öyle böyle yirmi bin dolara getirdik. Bu düşüşte biz de nasibimizi aldık. Anlık on yedi bin beş yüz dolara kadar geriledik. Şimdi e, marketin böyle durumlarında ben sizlere bakın bunu, yani şunu söylemek istemiyorum. Ben dedim, ben dedim. Arkadaşlar bu normal piyasalar içerisinde hep olacak, hep olacak. Özellikle boğada yani bunu hep yaşayacağız. Hani market düzeltmelerinde eğer biz kar almayı bilmiyorsak, market yükselirken risklerimizi azaltmayı bilmiyorsak ne yapacağız? İşte düşüşlerde de böyle düşüşten nasibimizi alacağız. Zarar edeceğiz ya da likidasyona uğrayacağız. Yani illaki bir şey olacak ki e, sizi bu oyundan dahil etmeye çalışacaklar. Yani benim hep bir lafım var. Hep de söylüyorum. Hala da söylemeye devam edeceğim. Para boğada kaybediliyor. Kim ne diyorsa desin. Hani birisi gelip evet para boğada kazanılıyor mu? Kazanılıyor. Para boğada da kaybediliyor. Çünkü böyle anlık işte operasyonlara yakalanırsanız ne oluyor? Kasanızdan oluyorsunuz. Kazandığınız paranızdan oluyorsunuz. Biriktirdiğiniz paranızdan oluyorsunuz. Bu yüzden dolayı elinizdeki parayı da kaybediyorsunuz. Arkadaşlar yani e, bakın hep diyorum. Bir parite aldıysanız, bir altcoin aldıysanız veyahut da B T C veyahut da Ethereum veyahut da işte başka bir şey altcoin aldıysanız, yani her yük, her düşüşte veyahut da yükselişte, düşüşlerde ne yapacaksınız? Riskinizi hafiften hafiften düşüreceksiniz. Yükselişte de aynı şey, pardon. İşte düşüşlerde riskinizi her zaman yükselteceksiniz. Yükselişlerde arkadaşlar riskinizi düşüreceksiniz. Hani parçalı alım satım yöntemini bilmeyen arkadaşlar onu da profildeki linkten Telegram'dan öğrenebilirler.
Ee, bu marketin bir sürü kuralı vardır. Öncelikle açgözlü olmamak, FOMO'ya kapılmamak, işte anlık hareket etmemek, ona buna inanıp yatırım yapmamak diye üstüne basa basa belki söyledik. elli defa da söylemeye devam edeceğiz. Ee, inanın o kadar çok anlatacağım şey var ki, o kadar çok mesaj aldım ki bazı arkadaşlar işte yazmış, hocam ne yapacağız, ne edeceğiz, bu saatten sonra ne olacak? Arkadaşlar yani böyle durumları hep yaşayacaksınız. Özellikle hani bu boğa piyasasında işte marketi ben hiç geçen dönem unutmam. Geçen dönem boğada altmış bin, altmış dokuz bin dolar civarındaydı B T C. Bir mumla, bakın bir mum fitiliyle biz otuz bin dolarları gördük. Hiç unutmam. Çok büyük bir operasyondu. Büyük bir tasfiye gerçekleşti. Herkesi lik ettiler. Ondan sonra başladılar piyasayı yükseltmeye. Yani bunlardan işte kaçmanız lazım. Böyle durumlarda e, vadeli işlemlerde özellikle stoplarınız hep olsun. Vadeli dediğim gibi bakın stoplarınız vadeli de hep olsun. Ne oluyorsa olsun vadeli de stoplu bir şekilde gideceksiniz. E, kaldıraçlı piyasalar için. E, normal spot al sat yapıyorsanız da belli noktalara kendinize alım emirleri veyahut da parçalı alım, parçalı satış yöntemleriyle ilerleyeceksiniz ki kasanız her zaman düzenli, istikrarlı bir şekilde, kümülatif bir şekilde artsın. Yoksa büyük zararların eşiğinde işte böyle düşüşlerde kendinizi buralarda da görürsünüz diyorum. İnanın çok üzüldüm bazı arkadaşlar için özellikle. Hadi ben yine kaybettiğim parayı yerine koyabilirim. Hani öyle böyle kendimi yine piyasada çeviririm ama bazı arkadaşlar o kadar çok kaybetmiş ki paralarını, inanın çok mesaj aldım, çok üzüldüm. Hiç de tanımıyorum, etmiyorum. Telegram'dan yazdılar, biraz konuştuk. Elimden geldiğince teselli etmeye çalıştım ama nafile yani, neye yarayacak ki? Neyse arkadaşlar, tekrardan dediğim gibi e, piyasa ilgiliyle yani piyasa için söylediğim konularda biraz daha müzdarip olun, biraz daha dikkate almaya çalışın. Çünkü bu piyasanın hiçbir zaman merhametli bir tarafını göremezsiniz. Yani merhametsiz tarafını hep sizlere gösterir ve göstermeye de bence devam edecektir. Dikkatli olun, alım satımlarınızda olsun, vadeli işlemlerde olsun. Piyasa için ne olacağı belli olmaz hiç. Benden size söylemesi. Neyse sevgili dostlar, bu videoda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Kendi fikrim, görüşüm ve analizlerimdir. Öyle içimden geldi, çekmek istedim. Hakkınızı helal edin, izlediniz. Ee, değinmek istediğiniz bir konu varsa yorumlar kısmına yazarsınız. İstişare yaparız, konuşabiliriz. Elimizden geldiğince burada birbirimize destek çıkabiliriz. Şimdilik kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Tekrardan yeni videolarda görüşmek üzere.